Motosiklet Show kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bu videomuzda kış aylarında motosikletimiz çalışmazsa nasıl çalıştırabiliriz? Bunun iki yöntemi var. Biri toplum içinde kullanılan vurdurma denilen olay. İkincisi ise ayak marşı ile çalıştırma. Ayak marşı dediğimiz sağ tarafta bulunuyor. Ayak marşı dediğimiz sağ tarafta bulunuyor. İkinci olarak ise nasıl vurduracağız? Yani vurdurma dedikleri olay nasıl oluyor? Şu şekilde oluyor arkadaşlar. İlk olarak motorumuzu boşa alıyoruz. Hafif rampa buluyoruz. Ve iyice hızlandıktan sonra ikinci vitesi, birinci vitesi değil, ikinci vitesi. Yani iyice saldık motorumuzu. İkinci vitese attık. Devreye saldığımızda motorumuz çalışıyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak ayak marşıyla başlayalım. Motora bindik. Motora bindik arkadaşlar. Kaskımızı takıyoruz her zaman. Kask takmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sağ tarafta ayak pedalımız bulunuyor. Sağ tarafta ayak pedalımız bulunuyor. Motoru boşa aldık. Ayak marşını basarken bir yandan hafiften gaz veriyoruz. Ayak marşına bastık. Ve gaz verdiğimizde çalışıyor. Diyelim ki bu şekilde çalışmıyor. Şimdi hafif rampa buluyoruz. Aynı bu şekilde. Motorumuz boşta. Aynı şekilde. Vitesimiz boşta. Motorun üstündeyiz. Motoru olabildiğince hızlı şekilde salıyoruz. Ve buna dikkat ederek, bunu yaparken dikkat edin arkadaşlar. Ara sokaklar varsa sokağınızda aniden araba çıkabilir, dikkat edin arkadaşlar. Kaza yapmayın bunu yaparken. Yokuştan aşağı saldık motoru, iyice hızlandı. İkinci vitesi atıyoruz. Devresi salıyoruz ve motorumuz çalışıyor arkadaşlar. Şimdi hemen onun uygulamasına bakalım. Motorumuz şu an kontağımız açık. Kontağı da açmayı unutmayın. Kontak açık. Motoru salıyoruz. İkinci vites atıyoruz. Devresi saldığımızda ise motorumuz çalışıyor. Saldım şu an motoru. İyice hızlandı. Devresi çektim. İkiye attım. Saldım. Motorum çalışıyor.
Kış aylarında arkadaşlar bu şekilde çalıştırabilirsiniz motorunuzu. Akünüz bittiğinde arkadaşlar herhangi bir arıza durumu olduğunda benzin dışında ve bujiler dışında motosikletiniz bu şekilde çalışabilir. Ancak akü bittiğinde ve bunu yaparken, yani akü bittiğinde bu vurdurma olayını yapabilirsiniz veya ayak marşıyla çalıştırabilirsiniz. Ayak marşı sürekli olarak çalışmayabilir. Onun için ikinci yaptığımız daha güvenilir olur. Bunu yaparken dediğim gibi ara sokakları varsa ara sokaklara dikkat edelim arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.